Oy. Aha adam gitti. Adam gitti. Allah çarpsın. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an videoda.
Bırak freni, bırak freni. Düzle arabayı, düzle.
Frene basma, basma.
Biz de kayıyoruz oğlum.
Oğlum basmıyor, gidiyor lan, gidiyor lan. Gidiyor lan.
Yavaş yavaş.
Video çektim ha. Eyvah. Bak. İstanbul duysun, açacağım onu.
Kaç oğlum, biz de vuracağız şimdi. Kaç kaç.